Defineciler neden birlik olamıyor abi? İş yerimize gelen bir arkadaşımızın bir sistemi bu aslında. Aynı zamanda sorduğu da bir soru. Defineciler neden birlik olamıyor? <clears throat> Defineciler birlik olsaydı, dedektör kullanıcıları birlik olsaydı şu anda biz bu sıkıntıları çekmezdik abi dedi arkadaş bana. Ben de evet dedim, doğru söylüyorsun. Keşke birlik olabilseydik. Ama define konusu ve definecilik konusu arkadaşlar bu ülkede çok büyük bir sıkıntı. Neden büyük sıkıntı? En başta bir topluma girin, bir insanın, yani insanların olduğu bir yere girin. Bu aile çevreniz, aile efradınız olabilir. Ne bileyim bir işte kafeteryada bir insanların toplandığı bir yer olabilir. Okulunuz olabilir. İş yerinizde arkadaşlarınız olabilir. Hiç fark etmez. Define ile ilgili bir konu açın. Hemen şöyle dönüp bakacaklar. Şimdi ne bu yani? Biz veremli miyiz? Cüzzamlı mıyız arkadaş? Kanser miyiz? Terörist miyiz? Biz kanun kaçakçısı mıyız? Biz neyiz yani? Bir kere definecilerle alakalı hala böyle tam teşhisi konulmamış bir şey var ortada. Defineciler böyle sanki cüzzamlıymış gibi, ne bileyim teröristmiş gibi, böyle ipsiz sapsız, ne olduğu belli olmayan absürt adamlarmış gözüyle bakılıyor definecilere. <clears throat> Bir kere bunun ortadan kalkması gerekiyor arkadaşlar. Bunu ortadan kaldıramadığınız sürece ne defineciler kendi içinde bir birliktelik oluşturabilirler, ne de dışarıdaki muhataplar definecilere düzgün bir şekilde bakabilirler. Peki bunu yapan kim? Bunu yapan biziz. Biz defineciler olarak, metal dedektörü kullanıcıları, altın avcıları olarak eğer saçma sapan davranmaya devam edersek, kazma sırtımızda her yeri kazmaya devam edersek, kültür varlıklarına zarar vermeye, tarihi eserlere zarar vermeye devam edersek, sit alanlarına kepçe sokup boydan boya böyle tarla sürer gibi sürmeye devam edersek işte bize böyle bakacak. Ya defineci akıllı adamlar, defineci akıllı, defineci uyanık, defineci kurnaz, defineci zeki demektir benim bildiğim. Ben öyleyim çünkü. Ama ne yazık ki şu anda defineci dediğin zaman kahve köşesinde oturmuş, çalışmayan, berduş, hiçbir ipe sapa gelmeyen, bir baltaya sap olmamış adam. Bak bak tarife bak ya. Böyle tarif mi olur? Defineci böyle olmamalı. Yani defineci tarifi bu olmamalı. Ama ne yazık ki geçmişten günümüze defineciler bu şekilde adledilmiş, böyle anılmışlar yani. Saçma sapan bir tarif yapılmış defineciler. Ama bunu yine biz yapmışız. Artık bundan çıkmalıyız arkadaşlar. Yani bunu bir şekilde ortadan kaldırmalıyız artık yani. Yani defineci kahvesi var. Yani defineciler kahvesi. Bu kahvehanelerde insanlar birbirlerine harita satmışlar ya. Harita satmışlar. Böyle bir şey var mı yani? Adam işi gücü kaybetmiş, define bulacağım. Çek yazmış, parayı ödeyememiş, define bulacağım, ödeyeceğim. La çocuğu evlendireceğiz, define bulur evlendiririz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani define sanki böyle yılana düştüm, denize düştüm, yılana sarılayım. Tamam, define yine bulun, yine zengin olun ama bir statümüz olmalı bizim. Yani bir statümüz olmalı. Bizim bir tarifimiz olmalı. Bizim bir konumumuz olmalı. Biz böyle salak saçma bir yerde olmamalıyız yani. Ama biz kendimiz oraya koymuşuz. Bir de böyle bir sıkıntı var. Biz bundan nasıl kurtulacağız konusu başlı başına bir sıkıntı.
Defineciler neden birlik ve beraberlik içinde değiller? Öncelikle biz kendimizi bir yere koyamamışız. Bu bir. İkincisi, defineciler kendi içerisinde, kendi içlerinde birbirlerine çok film fırıldak çeviriyorlar arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım size. Define tek başına yapılan bir uğraş değildir. Bizim tek tekçi dediğimiz arkadaşlarımız var ya, ellerine bir tane dedektör alırlar, araziye çıkarlar, başlarlar aramaya. Bak bunlar bireysel anlamda tek başına yapılan bir çalışmadır. Adı üzerine zaten tek tek. Adam alır tek başına bir cihazı gider dolaşır. Ama define dediğiniz zaman 1, 2, 3, 5 kişilik bir grup oluşturarak yapılan bir çalışmadır. Ve burada 5 tane kelle var. 5 ruh, 5 insan, 5 farklı duygu, düşünce, hayat var. Lan 5 tane adam bir araya gelmiş definecilik icra edecekler. Bu bir kere kafadan başlı başına zor bir uğraş. Yani siz bazen yeri geliyor tek başınıza kendinizi bile sevk idare edemiyorsunuz. Sıkıntıya düşüyorsunuz, buhrana düşüyorsunuz, bunalıma düşüyorsunuz, karar verme yeteneğinizi kaybediyorsunuz. Ula 5 kişi bir araya gelmiş define bulacaksınız ya. Altın. Yani hayatında hiç altın bulmuş musunuz? Veya bulduğunuz zaman başınıza ne gelir düşündünüz mü? O 5 kişi var ya, birbirinizi öldürürsünüz arkadaşlar. Defineciler bir kere kendi içlerinde bir organizasyon yapmaktan aciz durumdalar. Her yerde ve her şeyde olduğu gibi eğer siz defineciyseniz ve bir grubunuz varsa öncelikle bir lideriniz olmalı. Grubun bir başı olmalı. Grubun başındaki adam sizi sevk ve idare edecek. Makineyi kim kullanacak, malzeme tedarikini kim yapacak, finansı kim gerçekleştirecek, ulaşımı kim sağlayacak. Bakın işte resmi işlerle, izinlerle, bilmem neyle, ruhsatlı kazıyla kim uğraşacak. Bütün bunları bu grup içinde organize olmalısınız. Bu 5 kişi, 6 kişi neyse 4 kişi birbirinize vazife olarak bunları vermelisiniz. Ne oluyor? Defineciler 3-5 kişi bir araya geliyor, bir yerde çalışma yapıyorlar. Sonra gruptan birileri kavga, işte niza, tartışmayla atılıyor. Emin olun gruptan attığınız adam sizi ihbar edecek. Birinci kural, definede gruptan kimse atılmaz arkadaşlar. Bir işle uğraşıyorsanız kesinlikle o gruptan kimseyi atamazsınız. Attığınız an ertesi gün sizi ihbar edecek demektir. Bunu unutmayın. Defineciler niye bir araya gelmiyorlar? Ya arkadaşlar, define zaten zor bir uğraş. Aklı olan, akıllı olan, zeki insanların yapacağı bir iştir definecilik. Siz eğer hangi cihazı kullanacağınızı, nerede kullanacağınızı, hangi cihazı seçeceğinizi bilmiyorsanız, bunda dahi karar verememişseniz, nerede defineyi nasıl arayacağınızı bilmiyorsanız, kanun boyutunu bilmiyorsanız ve cebinizde bu iş yapacak paranız da yoksa zaten kafadan 1-0 yeniksiniz demek. Hiç bu işi yapmayın. Bakın hiç bu işi yapmayın. Abi sen metal dedektör üreticisi ve satıcısı bir adamsın. Ulan bunları bize niye anlatıyorsun? Bunları anlatırsan biz defineden soğuruz. Ben gerçekleri anlatıyorum. Benim derdim dedektör satmak değil arkadaşlar. Ben sizi seviyorum. Bu ülkenin insanları olarak size değer veriyorum. Ve diyorum ki her şeyden önce sağlığınız, güvenliğiniz önemli. Sonuçta siz bir babasınız, belki bir kardeşsiniz, bir kocasınız. Size ihtiyacı olan insanlar var. Onurunuz, şerefiniz var. Belki ticaretle uğraşıyorsunuz. O yüzden önceliğiniz bunlar olmalı. Define ile uğraşacaksanız bunları bilmelisiniz. Önce bunları öğrenmelisiniz.
Ekibinizi çok iyi seçmelisiniz. Peki defineciler birbirine düşman mı? Bazen yeri geliyor defineciler birbirlerine düşman da olabiliyorlar. Bir bölgede birden fazla defineci grup çalışabilir. Veya bir bölgenin definecileri bölgesindeki bütün definecileri tanır. Bazen birbirlerini ihbar bile eder. Peki kolluk kuvvetleri sizi bilir mi? Arkadaşlar <clears throat> eğer çokça araziye gidip gelmişseniz, hatta bir tarihi eser meselesi üzerinde durmuşsanız, telefonda konuşmuşsanız emin olun bölgenin kolluk kuvvetleri sizden haberdardır. O yüzden dikkat edin. Lütfen. Ya beni bilmezler, bilir. Ha bilmeleri sıkıntı mıdır? Hayır değil. Siz eğer ki define arama işini düzgün yapıyorsanız, kanunlarda tarif edildiği şekilde icra ediyorsanız kolluk kuvvetlerinin sizi bilmesi sıkıntı değil. Beni biliyor. Ben Türkiye'nin neresine giderse gideyim ben defineci olarak tanınıyorum. Ve istediğim zaman da şartlar uygun olduğunda araziye de girebiliyorum. Arabamca cihaz taşıyorum. Uçakta cihaz götürüyorum. Arandığı zaman cihazlarımı gösteriyorum. Faturalandırıyorum. Bakın faturası. Arazide arama yaparken jandarma polis geldiğinde derdimi anlatıyorum. Hiçbir zaman da korkup çekinmiyorum. Yani defineci olmanız bir kanun kaçakçısı veya ne bileyim bir terörist olduğunuz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Kendinize o vasfa koymayın. Siz önce kendinize değer verin. Bu şekilde sizinle aynı işi yapan meslektaşlarınızla bir araya gelip anlaşabilirsiniz. Aslında biz bu birlikteliği, bu organizasyonu yapabilsek, her bölgedeki defineciler kendi bölgesindeki definecilerle uyum içinde çalışabilseler, o bölgede ne var, ne yok, nerede, ne nerede, ne nasıl hepsini bilirler ve organize bir şekilde çalışırlar. Grup halinde çalışırlar. Ama tekrar söylüyorum, kaçak kazı yapmayın arkadaşlar. Ve hiçbir defineci arkadaşınızı da kaçak kazıyı önermeyin, tavsiye etmeyin. Sizden rica ediyorum. Evet, defineciler olarak biz bir araya gelebilir miyiz? Evet geliriz. Ama öncelikle yanlışları terk etmek zorundayız. Biz yanlışlarımızı tespit edip terk edebilirsek biz defineciler olarak da bir araya gelebiliriz. Devlet bizi muhatap da o günden sonra alacaktır. Alır da inşallah.